Yalova'nın Elmalık köyüne bağlı Giresun Mahallesi'ndeki vatandaşlar mahalleye bir aydır su verilmediğini dile getirerek isyan ettiler. Bu nedenle Yalova Giresunlular Derneği Başkanı İbrahim Arslan bir basın toplantısı düzenledi. Köydeki kadınlar ise yaşananlara tepki göstermek için bu toplantıya boş bidonlarla katıldılar. Burada Yalova İl Özel İdaresi'ne seslenen Yalova Giresunlular Derneği Başkanı İbrahim Arslan, köyde abdest alacak su bulamadıklarını söyledi.
Yaklaşık bir aydır mahallemizde sular kesik. Ara ara akıyor. Fakat gelen su ihtiyacı karşılamıyor. Burası Elmalık Köyü. Biz de tabii buraya Giresun'dan geldik. Yaklaşık bir 60-65 yıl burada geçmişimiz var. Şu anda biz Elmalık Köyü'ne bağlıyız. İkametgahımızda Elmalık Köyü yazıyor. Şu an Elmalık Köyü'nün merkezinde sokaktaki çeşmeyi açın. Sular şarıl şarıl akıyor. Maalesef mezarlıktan yukarı geçtiğiniz zaman, köy mezarının yukarı geçtiğiniz zaman mahallede bir damla su yok. Burada insanlar sabah ezan okunduğu zaman namaza kalkıyor, abdest almaya su yok. Bizim insanlarımız hep çalışan insanlar, işten geliyor, temizlik yapacak, duş alacak, su yok.
Aslan, ünlü televizyon programcısı Müge Anlı'ya da seslenerek suyumuz kayıp, Müge Anlı gelsin bizim suyumuzu da bulsun dedi.
Gerekirse hani Müge Anlı şey arıyor ya, kayıpları arıyor ya, Müge Anlı'yı arayacağız, bizim suyumuzu da bulsun. Neredeyse Müge Anlı gelsin, bizim suyumuz kayıp, su yok bizde. Müge Anlı gelsin suyumuzu bulsun.
Böyle bir şey görmedim.